Methini söyleyeyim Fahri Cihan'ın, Muhammed Mustafa Şemsi Duhan'ın, kıymetini ancak hak bilir anın, dinimiz rehberi Bedri Dücan'ın. Cümleden ön yarattı ruhu pakini, hem nurundan halk edip bu eflakini, cismedi banınla Adem hakini, o din mimarı hem nuri hudanın. O nur ile toprak çün Adem oldu, toprak ağlar idi muradın aldı. Anın için şol kadar izzet buldu, yedi gökte arttı tazimi şanın. Melek secde etti, iblis etmedi. Mağrur oldu, hak emrini tutmadı. Hak tard etti, amel faide itmedi. Bilemedi kadrini hayrul veranın. Enbiyalar bu cihana geldiler. Onur ile fevkulula oldular. Aşık olup anın şanın bildiler. Hak'tan istediler ümmetin anın. Evliyalar andan buldu izzeti, Hak Teala ihsan etti cenneti. Cümleden afzaldır anın ümmeti, Hakka şükür ümmeti sultanın. Kim anladı ondan olan talatı, can verir hiç terk etmez sünneti. Eğer ister isen haktan rahmeti, ayrılma lahza yolundan Kur'an'ın. Necati ol nuri biraz met etti, aklı erdiğini ancak şerh etti. Hatalı bir çare birçok sehvetti, kusurun affedin zayıf gedanın. Aşık olanların ahı bol olur, o ahları dost eline yol olur. Akar gözlerinin yaşı sel olur, mahbub sırrından çağırı gel olur. Sahalarda eyler ahu figanı, tutuşup hicranla hep yanar canı. Arar bulur o bir kamil insanı, hak içinde hak dostuna kul olur. Zikrullah devreder her dem dilinden, hayırlar akar hayırlı elinden. Azm ile sebat eyler yolundan, sarp dağlar o azm ile bel olur. Her cihetten hücum eder düşmanlar, hakarete başlar müfsit şişmanlar. O ancak kusurların pişmanlar, düşmanlarının sağı sol olur. Her eken biçer çakır dikeni, hak tebbet eyler diken dökeni, sabr ile zorun kolun bükeni, galip eyler hasımları lal olur. Aşıklık arifin sermayesidir. Manevi tıflının aşk dayesidir. Dostun rızası tek gayesidir. Muhabbetle müşkülleri hal olur.
Nihayet erişir dostun eline, döner acıları oğul balına, zevkiyle seyreder hak cemaline, hakikat bağında gonca gül olur. Eba Yezid gibi fi sebilillah, aşıklar sultanı arifi billah, hamisi Allah'tır dost Habibullah, Kabe-i Kevseyn'de kol halil olur. Cenneti irfandır arifin yeri, lime Allah'tır tevhidin sırrı, bu kesret içinde seyreder biri, hep içtiği zülal zencebil olur. Necat bulur veli havf-ı hüzünden, takvayı besler kendi özünden, tevhid nuru parlar akıl gözünden, her gördüğü hak zatına dil olur. Canibi rahmete açtım elimi, arz edeyim sultanıma halimi, şeriattan şaşırmayam yolumu, ilahi hatadan sakla dilimi. Bin bir adın hürmetine ya Kerim, etme bu kemteri kapında leim, hatamız çok eyle rahmet ya Rahim, ilahi hatadan sakla dilimi. Habibin müştebanın hürmeti için, Safi Adem babanın hürmeti için, sana yalvarırız ya ferdi biçun, ilahi hatadan sakla bilimi. Cemi enbiyaya mürsel asfiya, aşık alim zahid sufi evliya, hürmeti için ehli iman külliya, ilahi hatadan sakla dilimi. Cemi enbiya mürsel asfiya, aşık alim zahid sufi evliya, hürmeti için ehli iman külliya, ilahi hatadan sakla dilimi. Yarattın bizi kulluk kılmak için, ilme çalışıp seni bilmek için, yazdım bunu rızanı bulmak için, ilahi hatadan sakla dilimi. Salip dünyaya verdin nice nimet, bulup İslam iman nuriyle izzet, hamden lillah olup Habibe ümmet, ilahi hatadan sakla dilimi. Sekiz cennet gibi kat kat yazılmış, içinde inci mercanlar dizilmiş, kaymak içine şekerler ezilmiş, ilahi hatadan sakla dilimi.
Bu yazdığım kitaba sen alimsin, taklidi tahkik etmeye hakimsin, ilim vermeye kudretten kerimsin. İlahi hatadan sakla dilimi. İlahi bu kitabı okuyanlar, kalmasın kalbinde şek ve gümanlar, aşkını ver yoluna gelsin hep anlar. İlahi hatadan sakla dilimi. Okuyan dinleyene rahmet eyle, şeriatla işin hakikat eyle, yerlerin du cihanda sen cennet eyle. İlahi hatadan sakla dilimi. Mağfiret eyle necati kulamı, rızan için yazdı iş bu kelamı, okusun kulların alet devamı, İlahi hatadan sakla dilimi. Kainat sana muhtaç, bu alem sevgiye aç, seni sevmektir ancak hasta gönüle ilaç. Zahiri sevgin yaşar cümle alemi cihanda, batınını bilmeyen huzur bulamaz anda. Seni sevmek kelamla olacak iş değildir. Seni gerçek sevenler sünnetinle bilinir. Seni övmeye yetmez kağıt, kalem ve nesne. Seni Rabbim övüyor, analım her nefeste. Seni sevmek her nefes sevgine bir nişandır. Bu nişanı taşıyan insanlara sultandır. Bu dünyada her güzel ancak senle güzeldir. Bu sırrı bilenlerse halk içinde özeldir. Seni sevmek içinse seni bilmek gerektir. Seni bilmek içinse Kur'an, sünnet gerektir. Her nefeste daima anlatalım biz seni. Sana hizmet bu yolda zaten hakkın bir emri. Dünya kaos yaşıyor, kan, kin ve nefretle. Senin nurlu yolunsa dolu bin bir hikmetle. Günahımız engeldir dua silahımıza, şefaatle himmet kıl Rabbe niyazımıza. Dervişlik neymiş bilemezsin sen. Sanma ki kolaydır gerçek istersen. Asa şiş cübbeyle dervişlik olmaz, görüntü şekilden geç sen evvela. Gönlüne danış sen, gönlünden öğren, gönüldür ol hakkın didarın gören. Nefsini sen esir edemez isen, gönülden hak ilmini alamazsın sen. Gönül tertemiz hale gelmeli, tecelliye layık mekan olmalı. Hak nuru gönüle girdiyse eğer, dinle sana bin bir hikmetler söyler. Keramet peşine düşme sen sakın, keramet umandan kendini sakın. En büyük keramet kulluktur bakın, kul olma tadını gönülden tadın. Sakın kalp kırıp gönül yıkmayın, viranede olana yanlış bakmayın. Hızır mı hazır mı bilinmez asla, bu yolda gafletle gidilmez asla.
Dünya sıkıntı dolu, kan, kin ve nefret, İslam'ı yaşamayan Müslümanadır tüm zahmet. Müslüman yaşamıyor İslam'ı hakkı ile, bundan dolayı daim çekiyor hep çile. Allah emrediyor birlik olun diye, Müslümansa parça parça soruyor şaşkın ne bu çile? Tutmazsan hak emrini, dinlemezsen Resulünü, daha kötü günler var, ararsın sen bugünü. Müslümanlar nefse uyar, yalan yanlış işe kayar. Kafirle koyun koyuna ben İslam'ı yaşıyorum der. Nedir bu kafire sevgi? Nedir bu kafirden korku? Müslümanın şehadeti var, şehidinse cenneti var. Kafirle dost olana ne cennet ne şehadet var. Dünyada zillet, ahirette azap var. Seni özledik efendim, gecelerin seherinde seni gözledik efendim. Görmek seni ne mümkündü, görür gibi olmaktı zevkimiz efendim. Beni seven benle olur demiştin, sevgide zirveye çalıştık efendim. Senle olmanın zevkini burada bulmaya çalıştık efendim. Seni sevmenin alameti diye sünnetlerine yapıştık efendim. Sünnetlerini yapa yapa seninle daha iyi tanıştık efendim. Seni tanıdıkça sevdik, sevdikçe tanıdık efendim. Senin bize olan sevgin yanında bir hiçtik efendim. Veysel gibi olamayız ama Veyselleşmeye çalıştık efendim. Gördün mü ecdadın yolunu? Gördün mü o yolda gideni? Gördün mü sabır ve itidalle? Gördün mü neler yapıldığını? Dünya onu, o ülkeyi izliyor. Batı alemi haset ile, İslam alemi gıpta ile. Olanları izliyor, olacakları bekliyor. Bu yürüyüş sessiz ve derinden, bu yürüyüş hak ve hakikatten, bu yürüyüş adalet ve insanlıktan, bu yürüyüş sevgi, saygı ve kardeşlikten. Beklenen oluyor, beklenen geliyor. Zillet ve zulüm devri sona eriyor. Zalim ve zulüm edenler korku ve şaşkınlıkla izliyor. Beklenen hak ve adalet güneşi doğdu, alemi aydınlatıyor. Kirli hesaplar ve hileler aciz ve çaresiz kalıyor.
Nübüvvetten al koku, oku sevgilim oku. Akıl diliyle doku, oku sevgilim oku. O Rabbinin ismiyle, yarattığı cismiyle, kalbin nurlu kısmıyla oku sevgilim oku. Okuyan olur alim, okumaz cahil zalim. Devam et ol muallim, oku sevgilim oku. Mukaddestir her ilim, cahilin cehli elim. Açılsın kalbin selim, oku sevgilim oku. Necat bulur okuyan, hakkın fazlın şayan, azmet Allah'a dayan, oku sevgilim oku.
Aşıkların işi onu bilmekmiş, gece gündüz daim Allah demekmiş. Önce dil zikreder, Allah der söyler, sonra kalbe iner, ah ah der söyler. Sonrası hal işi kelama gelmez, hal galebe çalınca kendini bilmez. Görünce sen onu heyecanlanırsın, İçinde bir coşku sen canlanırsın. Dilinden dökülür Allah zikiri, anlarsın ki o bir Allah vekili. Unutma insanoğlu, zaman ahir olmuştur. Bu zamanda insanlar gaflet ile dolmuştur. Eğer bu zamanda sen Hakk'a kulluk edersen, Hakk'ın rızası için hizmete devam dersen, Hak razı olur inan, sadece Allah dersen, gecenin sır anında sadece ona dönsen, Hak ile buluşmanın zamanı anı vardır. Sadece kelam ise unutma hesabı vardır. Şefaat ya Resulallah, taklidimi tahkike çevirmek için, hayalimi gerçeğe döndürmek için, özümü düz doğru yapmak için, sözümü özüme döndürmek için şefaat ya Resulallah. Tahsili ilme başlamak için, zihnimin açılıp anlamak için, azimle öğrenmeye durmak için, ilim tahsilinde yorulmak için şefaat ya Resulallah. Gaflet ve tembellikten kurtulmak için, sabır ve azime kavuşmak için, tahsilin faziletini anlamak için, ilimle seni daha iyi tanımak için şefaat ya Resulallah. Sohbeti hakta bulunmak için, sohbeti ehli halle bir olmak için, malayani sohbetlerden kurtulmak için, kelamı hak söyleyip dinlemek için şefaat ya Resulallah. Nasuhi tövbeyi becermek için, haktan gözü yaşlı özür dilemek için, sünnet-i seniyeye güzel uymak için, seni ve hak dostlarını çok sevmek için şefaat ya Resulallah.
Sultanül Evliya Ahmed el-Rufai Varisül Enbiya Ahmed el-Rufai Sultanül Evliya Ahmed el-Rufai Varisül Enbiya Ahmed el Rufai. Ol pirim sadık, mahbubum risalet, min nesli Muhammed, Ahmed el-Rufai. Ol pirim sadık, mahbubum risalet, min nesli Muhammed, Ahmed el-Rufai.
İncitme Alvarlı Efe Hazretleri Kaddesallahu sırruhu. Hazer kıl kırma kalbin, kimsenin canını incitme. Esiri gurbeti nalan olan insanı incitme. Tariki ışıkta biçare hicranı incitme. Sabır kıl her belaya hane-i Rahman'ı incitme. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma fahri alemi zişanı incitme. Buluşma çarkı dünyaya, vücudun paku tahirken, güvenme malı mülkü mensubun efnası zahirken. Nic oldu malı Karun'un felek bağında vafirken, nedir bu sendeki etvarı dert gönlün misafirken. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme, günahkar olma fahri alemi zişanı incitme. Hasislikten elin çeksen cömert ol, kânı ihsan ol, konuşma cahili nadan ile gel ehli irfan ol. Hakiri ol alemi zahirde sen manada sultan ol, karıncanın dahi halin gözet dahre Süleyman ol.